İnternetteki zorbalıklara karşı olmalısın.
Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapma.
Bir dosyayı indirmeden önce ailemin iznini alacağım.
Tanımadığınız kişilerin internetten yaptığı arkadaşlık teklifini reddedin.
Ailem dışında kimseye, arkadaşlarıma bile şifremi vermeyeceğim.
Bir sitede yer alan oyunlara, aktivitelere, yarışmalara katılmadan önce yaşıma uygun olup olmadığını aileme soracağım.
Bilgisayarın başında uzun süreli hareketsiz kalmayın.
İnternette şaka yapma amacıyla dahi tehdit edici, kötü ve kaba sözler kullanmayın.
İnternet kullanırken hayır deme hakkına ve özgürlüğüne sahibim.
Beni rahatsız eden bir durum olduğunda aileme anlatacağım.
Sen özelsin, bilgilerin de özel. Siber zorbalığa dur de.
İnternette iken size görüntü, ses ve yazılara rastlarsanız interneti bırakın.
İstenmeyen e-postaları kabul etmeyin ve hiç okumadan silin.
Beni rahatsız eden mesajlara cevap vermeyeceğim.
İnternetteki şiddetli oyunlardan kaçınıyoruz.
İnternet ortamında sadece tanıdığınız kişilerle sohbet edin ve iletişim kurun.
Ailemin ve öğretmenimin belirlediği güvenli olan sitelere gireceğim.